Ama yine de çok fazla bilmiyorum tabii ki. Evet, birinci alan, ikinci alan, üçüncü alan hangisinden başlayalım? Bu arada elimizde şöyle bu şekilde şeyler var.
Boşanmışsın.
Bu arada arkadaşlar geçmiş bayramınız mübarek olsun.
Eskiden babasıyla yaklaşırmış.
Ben bayramda video atamadım çünkü yani biliyorsunuz bayram ziyareti.
Hatta herkes Ne diyeceğimi
Üçüncü şeyde atlayalım bakalım. Evet, hemen şöyle bakalım.
Eskiden sırdaşım Mete, nasıl
Merhaba X.
Tamam, sana at yemekleri.
söyleseydim
Evet, şuradan mı gideceğiz?
Sana at yemekleri.
olmaz, bazı şeyler dillendirilmez.
Dur. Burada bir şey var.
Tamam.
Hele ki elini uzatma şansın yoksa.
Evet, burada bir şey var. Yok.
Ben sevdalı kelime bile söyledim.
Yokmuş.
Senelerdir kalbime gömmek için çocuk kazıyorum.
Yokmuş.
Özür dilerim. Korktum desene sen şunu. Sen şansını denemez mi sevdası için? Mücadele etmez mi? Ben bu mücadele
Hayda, bak olmadı bu.
işimi bıraktım.
Samet abi bir anda gördüm, ödüm kapladı, bak bu olmadı.
Sırf kendini toparlıyor.
Merhaba X'ler.
Etrafında olmak için. Uzaktan da olsa ona göz kulak olmak için.
Kalsam biliyor mu ya?
Onun iyi olması için bazen kendimi feda etmen gerekebilir.
İyi. Biliyorsan söylesene be abi. Ha? <laughs> Ya niye oldu çok?
İyi feda ediyorsun.
Kapatalım abi programı. Kasmasın boş yere. Abi oradan gitmeyin.
Şimdi olma şansın yok.
Oradan gitmeyin abi.
Hakkımız yok.
Abi gitmeyin oradan. Bak Samet abi orada gördüm ben. Yokmuş lan.
Gerekli miyiz biz?
Ben vallahi gördüm. Ay ay ödüm kaptı. Ay ödüm kaptı. Uuu Samet abi ne yapıyorsun ya? Ay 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 aman aman aman. Samet abi, Samet abi, Samet abi böyle olmadı.
Seni de Mete'yi de öldürdü.
<laughs> Burayı biliyordum. Şimdi yalan söylemeyeyim, burayı biliyorum çünkü Samet abiden görmüştüm. Kritik düğmeye basın.
Nasıl yani?
One, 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 one. Ama bence de buna basacağım acaba. Hadi bastım. Evet Samet abi her zamanki gibi tuvalet. Burada da bir şey var neyse. Samet abi her zamanki gibi tuvaletine devam eder. Oğlum yeter. Samet abi her zaman gibi troller yapıyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olduk. Nerede? Düğme nerede düğme? Oğlum düğme nerede lan? Düğme nerede? Oğlum hakikaten düğme nerede lan? Aha. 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 Dur bastım. Vallahi buldum be doğru. Aa yüzmek. Daha önceden Samet abinin bir tane şey vardı oyunu. Onu oynamıştım. O da güzeldi. Evet. Buradan dikkatli bir şekilde geldik. Engelleri yapmadık çok şükür. Ve buraya da bana tıkla. Tıkladım.
Neyse kapalı buraya göndermiştik.
Bir.
Üstüne hafızasını
Yani Samet abi yapma ya. He? Yapmasan. Acaba.
Mete'nin parası yoksa ne olur?
Tamam sen trollüsün biliyoruz ama.
O arkadan gelir.
2 dakika sonra.
Elinde bulunur yani.
Evet. Yine aynı yere geldik ya. Of. Of.
Hızlanmış olur.
Samet abi ayıp oluyor ya.
Ay sana tıklayacağım da yani şimdi senin o da kocaman resmi var. Discord sunucusundan biliyoruz o resmi ama ne bu şimdi sana tıklayayım da ne acaba?
Buraya geri dönebilir miyiz? Yani neler yaşadık bu evde. Ne sular
Neyse evet tıkladık ve parkurumuz burada var.
Olursanız.
Burayı görmüş aslında Samet abiden. Bu da iyi ki de koşma kapalıymış. Acaba bunun üstüne mi zıplayacağız ya? Yok ben. Abi ben hiçbir göze alamam diyecektim. Niye öldüm ben az önce? Neyse.
Halloldu.
Hadi sofraya.
Oğlum ben niye öldüm?
Hakkında hayırlısı neyse. Üzme bu kadar kendini.
Burada piknik yapıyor. Bir noob halimiz var. Samet abi kafana basıyorum ama kusura bakma yani. Samet abi abone olun arkadaşlar. Ya hayır ya. Abi.
Sofraya, onu zikriye.
Tamam baba bekle biraz.
Hadi sofraya.
Ya bir dakika sus ya. Video yapıyorum, bekle birazdan göreceğim. Evet hemen şöyle zombimizi atlayarak yapıyoruz. Bu şekilde geçiyoruz artık biliyoruz yani. Samet abi bak bak ya ben ne yapıyorum ya? Çok açık değil mi ya? Hadi be. Ah be.
Tamam. Geliyorum. Müberra merak etmişti.
Hastayım diyorum.
Yalnız kalmak istiyorum.
Umarım Samet abi benim videosunu koyar.
Oğlum söylemedi ama. Ben yarın
Ne buradan inşallah atlayabilirim.
İlk
Hadi yes be. Ve buradan devam ediyoruz dümdüz. Evet. 2 6 2 4 6 yeşil aklı. Hayır bu kapı da abi ne oluyor ya?
Yazdım ki İntikamım acı olacak.
4.
Gülüyor ya. Bir de gülüyor. Oğlum.
Ben normal 4 olacağını biliyorum da bir an troll olacağını sandım.
Adam.
Hiç nefes almayacaktım yani. O kadar tatlı.
Al sofraya.
Vay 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 Samet abi. Ne böyle he?
Al sofraya.
Vay öyle Samet vay. Ay yandım bir an. Samet abi ne yaptın? Bu artık görüşürüz arkadaşlar. Birazdan kapatmam lazım. 5 dakika olmuş. Ama size söz, bu videonun part 2'sini yakında çekeceğim. Söz ama söz, bakın söz. Hemen geri döneceğim yani. Bu Samet abinin parkurunu da bitireceğim abi. Ben ama bir derlerse ben de Samet abinin parkurunu bitireceğim. Normalde şurada bitirmiştim aslında ama orada yine troll yedik. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.